Izgara etler iki çeşit marine edilebilir. Bir tanesi biftek dediğimiz et biraz daha sert bir yapıya sahip olduğu için zeytinyağı ve süt, taze baharatlar, karabiber kullanılarak marine edilebilir. Bonfile ve antrikot biraz daha yumuşak bir yapıya sahip olduğu için sadece zeytinyağı, taze baharatlar ve karabiberle marine edebilirsiniz. Önce bonfile ve antrikotumuzu marine edeceğim. Şimdi bir kabımıza sızma zeytinyağı etlerin yumuşamasındaki en büyük etkendir. Sızma zeytinyağımızı bir kısmını şöyle döküyorum. Marinasyonda dikkat edilmesi gereken en önemli hususlardan bir tanesi de tuz kullanılmaması. Tuz pişme esnasında kullanılır. Pişirmeye yakın etlerinizi tuzluyorsunuz ve ızgaranızda pişiriyorsunuz. Önce biraz sızma zeytinyağımı aldım. Şöyle taze biberiyelerim var. Birkaç dal atıyorum içine. Taze baharatlar nefis bir aroma veriyor ızgaralık etlere. Şöyle taze kekiğimden de yine bir parça alıyorum. Şöyle kekiğimizden de bir parça koyduktan sonra eğer varsa tane karabiber kullanılması da farklı bir lezzet verecektir. Yoksa evinizde normal bildiğimiz toz karabiber de kullanabilirsiniz. Şöyle bu yağın içine bütün malzememi koyduktan sonra bir parça antrikotumu alıyorum. Böyle her iki tarafını gelecek şekilde yerleştiriyorum marinasyon içine. Diğer parçamı da aynı şekilde yapıyorum. Bu yaptığımız işlem etlerin tamamen yumuşamasını sağlayacaktır. Bonfilemiz de aynı şekilde aynı marinasyonu kullanabilirsiniz. Bu etleri hiç bonfile ve antrikotu dövmenize gerek yoktur. Elinizle şöyle hafif dokunarak masaj yapar gibi yedirebilirsiniz. Eğer zamanınız varsa bir gün önceden yapmanız etinizin daha fazla yumuşak olmasını sağlayacaktır. Şöyle antrikot ve bonfilemi kenara alıyorum. Şimdi kontrafilenin marinasyonunu yapacağım. Kontrafilenin marinasyonu için şöyle bir parça soğan kullanmak istiyorum. Rendenin ince tarafından bir parça soğanımı rendeliyorum. Ve bu kadar yeterli olacaktır. Yaklaşık 3-4 dilim. Soğanımızı hafif rendeledikten sonra şöyle sızma zeytinyağımızı alıyoruz yine bir kaba. Bu yaptığım soğan 3-4 dilim için, yani yaklaşık 300-400 gramlık bir et için yeterli olacaktır. Yine taze baharatlarımızdan mümkünse eğer, değilse evde kuru baharatlar da kısmen kullanabilirsiniz. Ama dediğimiz gibi tuz kesinlikle kullanmıyorsunuz. Kırmızı ette tuz sertleşme yapar. Şöyle birkaç tane de karabiber yine koyuyorum. Ve dövülmüş kontrafile parçacıklarımı şöyle marinasyona batırarak şöyle bir kenara alıyorum. Bütün et parçacıkları için aynı işlemi yapıyorum. Ve daha sonra üzerine bir parça süt de dökerek bunun tamamen yumuşamasını sağlayacağım.
Şöyle sütümüzden de şöyle bir su bardağın 1/4 kadar bir parça döküyorum. Ve bu marinasyonda bir gün bekletiyorsunuz. Pişirme esnasında da tuzlayarak ızgaranızı afiyetle yiyebilirsiniz.